Bu kripto para piyasasını konuşmadan önce evveliyatına bakmamız gerekiyor. on yıllık bir serüvenden bahsediyoruz kripto para piyasası. Aslında bunun altyapısı daha önceden hazırlanmıştı. Yani e, dijital bir çağ var. Bu dijital çağda insanlar, özellikle genç nesil daha özgür, daha takibi zor ve daha e, ta- taşınması kolay varlıklara talep gösteriyor. Arkasında herhangi bir merkez bankası olmasın, arkasında herhangi bir ulus devlet olmasın ve insanlar varlıklarını, transferlerini daha hızlı yapsın, daha gizlilik içinde yapsın, kayıt içinde olmasın, daha çok getirisi olsun tarzındaki düşüncelerle aslında bu süreç başladı. Ve bu süreçte de cüzdan dediğimiz, yani o mobil cüzdanlarda insanların taşımış olduğu işte blockchain teknolojisiyle insanlar şifrelerini işte unutmamak şartıyla burada milyon dolarlık ya da binlerce dolarlık birikimlerini saklayabiliyorlar. E, ve dolayısıyla da bunu e, diledikleri ülkeye, diledikleri kişiye gizlilik esasında anında transfer edebiliyorlar. Sadece bir şifreyle yapıyorlar. Tabii bu sistem gelince de insanlara aslında bu sistemi kabul ettirmek için, insanlar aslında e, elindeki varlıklara el koymak için, insanları e, finansal özgürlüğünü aslında daha çok kısıtlamak için, bakın burada insanlar ne istiyordu? Finansal özgürlük. Halbuki sistemle finansal bir e, şey düzen, yani burada aslında size bir özgürlük tanımıyor. Finansal bir aslında dar kalıba çekiyorlar. Bunu işte e, kripto para piyasasına işlem yapan, bunu kabullenmiş kişiler bunu aslında finansal özgürlük olarak görüyorlar. Halbuki sistem şu: İnsanlar varlıklarını tek bir havuzda toplasın, elindeki akıllı telefonuyla ya da bilgisayarıyla al sat yapsın, manipülasyon yapalım, insanların varlıklarına çökelim, insanların sosyal dokusu bozulsun, insanları dilediği zaman aldıralım, dilediği zaman sattıralım tarzında e, olaylarla karşılaşıyoruz. Zaman değişti, nesiller değişti, beraberinde de yatırım araçları değişti, tasarrufa bakış açıları değişti, insanların farkındalıktaki değişiklikler oldu. Her şey değişti ve daha da çok değişecek. E, gelenekçi insanların yapılarında biliyorsunuz hep e, işte döviz vardı, e, altın vardı, <clears throat> borsa vardı vesaire. Ama bunlar gelenekçi yatırım araçlarıydı. Artık devir değişti, nesil değişti. Kripto dijital para sistemi geldi. Aslında dijital çağa biz daha önceden ayak uydurduk. Yani banka A T M kartlarını kullanıyorduk, kredi kartlarını kullanıyorduk. Şu anda internetten sipariş veriyoruz. Her şey ayağımıza geliyor. Aslında sistem çok güzel bir şekilde işliyordu ve çok güzel bir şekilde işlemeye devam ediyor. Ve gelecek yıllarda daha farklı boyutlarda insanlar alışveriş yapacaklar, yatırım yapacaklar ya da yatırımlarında çok çeşitlilik görecekler. Burada iki tür insan var. Bir, E, bu teknolojiyi bir dijital çağ olarak görmek isteyenler, görenler ve kullananlar. İki, bu piyasayı kolay kazanç elde etmek için bir para piyasası, bir kumar piyasası olarak görenler. Aslında düşünce şu, kripto paralar dijital çağın bugünümüzün bir gerçeği ve çok yakın tarihte zaten ülkeler kendi e, dijital paralarını kamuoyuyla, kendi ülkeleriyle, dünyayla paylaşacaklar ve çok yakın tarihte bu bir iki yıl içinde bütün ülkeler kendi dijital paralarını zaten kullanacak. Burada sürpriz yok çünkü ulus devletler kendisi açıklıyor. Mesela Çin diyor ki benim kendi kripto dijital paramın arkasında iki tonluk bir altın olacak diyor ve altın bağımsız bir rezerv para olduğu için herkes dijital paralarını al değerini altına bağlayacaklar. Ama bugünkü kripto paraların değeri neye bağlı? Manipülasyona bağlı. Manipülasyon yapıyorsunuz, zirve yapıyor. Manipülasyon yapıyorsunuz, dip seviyeleri görüyor. Ve bu piyasalarda son bir yıldır, özellikle bu pandemi sürecinde İnsanların elindeki varlıklara el koymak için, insanları köşeye sıkıştırmak için, insanları köleleştirmek için aslında bir bal sürmek gerekiyor ağzına ve bir getiri vermek gerekiyor. Aslında dünyada milyarlarca insan ya da milyonlarca insan, bu piyasada işlem yapan milyonlarca insan tek bir havuzda topladığı bu paraların aslında o ona veriyor, o ona veriyor, o onu satıyor, bu bunu alıyor, o onu sattığını alıyor, bu onun e, aldığını satıyor falan tarzında havuzda para dönüyor ama o aradaki alsatlar, o komisyonlar falan tek bir finans sisteminin cebine giriyor. O perde arkasındaki finans yöneticileri var. Dünyada e, isim olarak, şirket olarak bunu bilemezsiniz. Sadece öngörü ve tahminde bulunsunuz ama elinizde herhangi bir belgeyle dünya finans sistemini bunlar yönlendiriyor diyemezsiniz. Belki bunlar birkaç tane ülkenin oluşturduğu gruplar olabilir, birkaç şirketin oluşturduğu e, sistem olabilir. Bunu bilemiyoruz ama bildiğimiz tek bir gerçek var. Perde arkasında bir güç var. Bu perde arkasındaki güç dünyadaki bütün finans sektörlerini istedikleri gibi şekillendiriyorlar ve dünyadaki bütün insanları varlıklarını diledikleri zaman el koyuyorlar. Diledikleri zaman insanları zenginleştiriyorlar sanal ortamda. Bu yapılan işlerin hepsi sanal ortamda. Şimdi bu sanal ortamdaki kripto para piyasasında aslında en çok dikkat çekilen kısım bizi ilgilendiren kısım. Yani Türkiye'yi, yani Türk yatırımcıları, yani küçük yatırımcıları, yani kolay para kazanmayanları, yani emeklerini heba etmemesi gereken insanların bir örf, adet ve kültürü var ya, işte onların aslında bizi ilgilendiren kısmı bu. Şimdi bu sistemde e, Türkiye'de mesela yaklaşık üç milyon kişi bu piyasada işlem yapıyor. Çok ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Peki dünya geneline baktığımız zaman da e, ilk yüz sıralamasında Türkiye bu piyasada en fazla işlem yapan yirmi altıncı ülke. Bu da çok ciddi bir endişeye sebep oluyor. Bu ne demek oluyor? Bu Türkiye'deki ilk yüz ülke sıralamasında yirmi altıncı sırada olması demek ki Türkiye'de insanlar bu tuzağa düştü. Yani e, bir yem verdiler. O yemin arkasına koşan insanlar O kadar çok oldu ki demek ki insanlar burada kolay yoldan para kazanmak, bir an önce zengin olmak hayaliyle işte evini sattı, arabasını sattı, evlatlarının gelecek eğitim paralarını bu paraya yatırdı. Belki iş kuracaktı, bu paralarını buraya yatırdı ve bu türden de ciddi miktarda paralarını buraya yatırdı. Bunu nasıl gözlemliyoruz? Bunun mağduriyetini, işte bunun zararlarını nasıl gözlemliyoruz? İşte burada finansal bir yapı olmadığı için, hukuki bir düzenleme olmadığı için ve ulus devletler özellikle yatırımcıları ciddi anlamda uyardığı için diyorlar ki işte Amerika'sı, Avrupa'sı, Türkiye, Türkiye'de çok şey uyarılarda bulundu. Bakın çok ciddi bir rahatsızlığımız var bu piyasayla alakalı. Çok ciddi riskler var ve dolayısıyla da aman dikkat edin, yarın bugün mağdur olabilirsiniz diye işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bile araştırma komisyonu kuruldu bununla alakalı. Getirisi olan bir piyasadan ama riskli olan bir piyasadan bahsediyorlar ve Amerika'nın, Avrupa'nın, Türkiye'nin birçok ülkenin bu kadar uyarılarına rağmen, bu kadar ikazlarına rağmen insanların gözü kapalı bir şekilde, gözünde sanki perde inmiş insanların karanlık bir tünelde yol alması ciddi enkazları beraberinde getirdi. Türkiye'de mesela doksan yüz civarında aracı şirketler var. Bu kripto para piyasasında aracılık eden şirketler var. Bu şirketlerin birisi insanları dolandırdı, sahibi yurt dışına kaçtı. İşte kolluk kuvvetleri operasyonlar yapıyorlar vesaire. Ama bu rakamın da üç yüz doksan bir bin kişi olduğu söyleniyor ve bu kadar da ciddi bir mağduriyet oluşuyor. Ama sorun şu: bir insanın mağdur olması için, dolandırılması için veya bence insanın hakikaten bir tüketici olması için devletin ya da sistemin bu piyasayı ciddi anlamda resmi olarak tanıması gerekiyor. Yani bu yasal mevzuat, hukuki yazı olması gerekiyor. Ama hukuki bir düzenlemesi yoktu bu dolandırılan insanların karşısında. Şu anda da ciddi mağduriyetler yaşanıyor. üç yüz doksan bir bin kişi çok büyük bir rakam. E, ve bu insanların varlıklarını hemen bir gecede e, ilkokul mezunu, daha yirmi dört yaşında bir insan, işte iki tane üniversite bitirmiş, böyle bir sürü meslek sahipleri, bir sürü e, kalbur insanlar dolandırıldı. Kim dolandırdı bunu? İlkokul mezunu, yirmi dört yaşında daha toy bir çocuk yani. Devletlerin bu uyarılarını dikkate almayanlar bence ziyanda, halen ziyanda. Ama ben şunu tavsiye ederim, yine kendileri bilir. E, bence devletlerin kendi dijital paralarını çıkarmadan ya da kendi dijital paralarını hukuk zemininde hazırlanmadan e, bu paraların ben yatırım yapılmasına çok sıcak bakmıyorum. Ama gerçek olan şu var, yine bunu birbirinden mutlaka ayırt etmek gerekiyor. Böyle bir piyasa var, evet. Böyle bir getiri de var, evet. Ama yarın böyle bir getiri olacak mı? Yarın böyle bir piyasa olacak mı? Burada kocaman bir soru işareti var. Kripto para piyasasına baktığınız zaman evet, böyle bir piyasa var. Devletler kendi dijital paralarının hazırlığını yapıyorlar ve bu bir iki yıl içinde herkes, dünyadaki herkes bu sistemi kullanacak. Bundan kaçış yok. Yani ülkeler artık kağıt paraları basmayı bırakacak. Öyle bir uçurumun kenarındayız ki insanlar tercih yapacak.
Yeni dünya düzeniyle gelenekçiler bir düzen yapacak. Ben insanlara şunu tavsiye ediyorum. Günlük hayatınızda modern teknolojileri kullanın ve günlük hayatınızda teknolojiyi sonuna kadar kullanın. Ama söz konusu birikim, tasarruf ve alın teri olunca mutlaka gelenekçi olun. Şimdi burada gelenekçi olanlarla e, dijital çağa bütün varını yoğunu bırakanlar e, kaderiyle baş başa kalacak. Resmen burada ciddi bir çatal yol ayrımı var. Ben vatandaşlarımıza şunu tavsiye ederim. Lütfen varlıklarınızı kumar masasında asla kaybetmeyin. Geleceğinizi heba etmeyin. Ee, kazandığınız hiçbir miktar ailenizin bir damla gözyaşına değmez. Ve dolayısıyla e, tercih yapmak sizin elinizde. Ya bu piyasayı öğrenmek için girin küçük miktarlarla ya da gelenekçi olmayı sürdürün. Gelenekçi olanlar bu sistemde her zaman kaybetmeyen güçlü olanlar olacak. Ama bu sisteme teslim olanlar o sistemi kuranların her zaman kölesi olmaya mahkum olacak.